Herkese selam. Bugün yeniden beraberiz. Bir ay kadardır video atmıyordum. Aslında konu bulamıyordum çünkü atılması gereken bütün konuları attım diye düşünüyorum. Aklıma geldikçe böyle videolar çekiyorum yine size. Yaz geldi. Bu aralar kuşlarımızın haftada iki kere banyosunu yaptırabiliriz. Yaz aylarında onlara iyi gelecektir. Şimdi bugünkü konumuz ise sıkça sorulan diyebileceğim papağanlarımızın yanına eş almalı mıyız? Veya kendi cinsinden arkadaş almalı mıyız? Eğer alırsak bizden uzaklaşır mı? Bunlardan bahsedeceğim. Yani almak zorunda mıyız aslında? Bu da geliyor. Çünkü benim papağanım on yaşında ve yanına hiç eş veya arkadaş almadım ben. Şimdi papağanlarımız belli bir olgunluğa eriştikten sonra kızgınlık dönemleri başlayabiliyor. Bunlar dönemsel oluyor. Bu dönemlerde işte sürtünme hareketi veya kusma eylemi gösteriyor. Bu zamanlar hemen aklımıza acaba yanına eş almalı mıyım sorusu geliyor. Şimdi şöyle, bu kızgınlık dönemleri dönemsel olduğu için geçici. Eğer bu kızgınlık gösterdiği nesneleri etrafından kaldırıp onu unutturursak o dönemde çabuk bir şekilde geçiyor ve o daha rahat oluyor. Hırçınlığı da geçiyor. Şimdi bazıları diyor çünkü papağanın birden veya kuşun birden agresifleşmeye, hırçınlaşmaya, beni ısırmaya başladı diye. Genelde bu durumun sebebi kızgınlık dönemi oluyor. Kızgınlık döneminde eş ihtiyacından dolayı hırçınlaşabiliyorlar. Bunu da geçirmenin yollarından biri de tabii ki kızgınlık gösterdiği nesneleri ondan uzaklaştırmak. Papağanım da uykudan <laughs> yeni kalktı, gündüzleri uyuyor. O yüzden saç baş biraz dağılmış. Biraz çirkin gözüküyorsun ama yine de güzelsin. Yakışıklısın diyelim ya da. Eğer eş alırsak neler olur? Şimdi eş alırsak ilk başlarda yeni bir papağan geldiği için onunla ilgilenmeye başlayacaktır. İlgisini ona yöneltecektir ve sizden ilk zamanlar biraz normal haline göre biraz uzaklaşma gösterecektir illaki. Ama bu sürekli olacak bir şey değil veya tamamen sizden kopma durumu olacak diye bir şey yok. Bir süre böyle devam edecek. Daha sonrasında tekrardan ikisi birden diye geleni de alıştırırsanız ikisi birden size yoldaş, arkadaş olacaktır. Yani almanızda bir sorun yok ama aldığınız zaman ilk dönemler sizden tabii ki biraz uzaklaşacaktır. Şöyle bir şey de var. Eğer papağanınız size alışmamış haldeyse ve hala da alıştıramadıysanız yanına eş alırsanız bu süreç daha da uzar. Yani size hiç alışmaz veya az bir şekilde alışır. O yüzden ilk önce aldığınız papağanı kendinize alıştırdıktan sonra yanına eş alırsanız sizin için daha iyi olur. Yeni gelen papağanı da daha önceden anlatmıştım sanırım. Yani bir eş aldıysanız eğer şöyle yapmanız gerekiyor. İlk önce tabii direkt yan yana koymayın veya aldığınız papağan yavru olmasın sizin papağanınız olgunluğa eriştiyse. Mesela şöyle benim papağanımın yanı boş gördüğünüz gibi. Şu an bu sandalyede duruyor. Ben yeni bir papağan aldığım zaman bu yanına yeni bir kafes daha koyuyorum. Yeni gelen papağanı onun içine koyuyorum ve bunlar bir hafta kadar yan yana duruyor. İkisini aynı anda dışarı çıkarmıyorum veya aynı kafese koymuyorum. Bir hafta geçtikten sonra artık ikisini dışarı çıkarıyoruz ama hala aynı kafese koymuyoruz. O şekilde de bir haftayı geçirdikten sonra yan yana koyup durumlarını takip ediyoruz. Her zaman Eş veya arkadaş olacaklar diye bir şey de yok. Birbirlerine uyum da sağlamayabilirler ama bu düşük bir ihtimal. Ama dediğim gibi her zaman sizin papağanınız alıştıktan sonra yanına öyle bir eş alın. Yoksa size alışması çok zor olur eğer alışmamış bir papağansa. Eğer eş almazsak ne olur? Eş almazsanız hiçbir şey olmaz. Sadece kızgınlık dönemleri biraz sert geçer, hırçınlaşır. Onun dışında hiçbir zararı olmaz. Benim papağanım on yaşında ve yanına hiç eş arkadaş almadım. Ayna gördüğü zaman bile tepki vermez. Çünkü bazı papağanlar veya kuşlar ayna gördüğü zaman ondan ayrılmaz. Ama bu papağanım yanına eş almadım. Aynaya bile tepki vermiyor. Şu an gayet sadece bizi biliyor ve mutlu bir şekilde ilerliyoruz. Sağlığına da herhangi bir etkisi yok. O yüzden eş almak zorunda değilsiniz aslında. Ama eğer istiyorsanız, hani ben bunları yavrulatayım, yavrularına da bakayım, iki tane olsun, güzel gözüksün diyorsanız da dediğim taktikleri uygularsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Size bu konu hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Zaten kısa bir konu. Sadece bu konu hakkında bilgi vermek istedim. Hem de papağanımı görün, özleşmişsinizdir diye düşündüm. O da sizi özledi çünkü. Her şey yolunda bizim için. Umarım sizin için de ve evcil hayvanlarınız için de öyledir. Dilerseniz video önerilerinizi de yorumlar kısmına atabilirseniz sevinirim. O konular hakkında da video çekmeye çalışırım. Herkese iyi günler. Yeniden görüşmek üzere. Bay bay.